Demet Hanım, Oğuzhan Bey.
Eskiden en önce kamera kaldırmadan merhaba derdik. Nasılsınız, değil misiniz? Her şey yolunda mı?
Aa, teşekkürler. <laughs>
Bizi korkutmayın ya.
Selam vermeye ne oldu ya?
Verelim o zaman, indirelim mi?
İlk kez bizi bir arada görmüşsünüz gibi.
Hayır hayır, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi. Yolunda her şey.
Harikayız.
Sizi burada gördüğümüz için çok, çok şaşırdık.
Evet.
<laughs> Öncelikle onu söyleyeyim.
Çok sizi görmeye alışık olduğumuz bir yer değil burası.
<laughs>
Abi,
Burası bizim arada bir kaçtığımız.
En gizli yerimizi bile öğrendiniz şu anda
Biz de
öğrenmiş olduk.
ya.
öğrenmiş olduk.
Abi,
Hayranlarınız haber verdi.
Öyle mi?
hmm.
Ay.
Gerçekten mi?
Evet, mükemmel bir tatil. Önce Göcek, ondan sonra Çeşme. Tatilden başlayalım isterseniz.
Evet, güzeldi.
Hadi başlayalım.
Kısaydı, çok hızlıydı.
Evet, hızlandırılmış tur yaptık tatilde.
Aynen ama ihtiyacımız vardı bayağı.
Hı hı.
Kesinlikle.
Hı hı.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkürler. Yani herkes çok dikkat etsin. Buradan mesajımı da vermiş olayım. Gerçekten kolay atlatmadım.
Oğuzhan Bey, sizin de özellikle baklavalarınız çok konuşuldu. İnanılmaz derecede güzel yorumlar aldı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Konuşulsun diye yaptım işte abi.
<laughs> Ne kadar sürede çıktı peki? Yani ne kadar fazla bir çalışmadan sonrasında?
Ne kadar sürede mi çıktı?
Aynen, üç aylık bir süre mi, dört aylık bir süre mi sporla ilgili?
Bütün kış spor yaptık abi. Zaten sürekli paylaştık salonlardan falan da.
Wow. Hı hı.
E, ben daha önce hiç bu konuyla ilgili konuşulmayan bir adam olduğum için bu konuyla ilgili konuşulduğunda ne denir bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Hayranlarınızın yanı sıra yorumlar da geldi. Dediler ki gerçek değildir diye konuşulanlar oldu.
Gerçek olup olmadığını bana sor.
Test edelim.
<laughs>
<laughs> Bir test edelim mi şuradan siz?
Yok, hazır aldım, hazır.
Buyurun. <laughs> Hazır.
Hazır aldım. Evet abi. Ee, internetten sipariş ettim. İsteyen herkes alabilir tabii.
Hı hı.
Ev baklavası geldi.
Üç ayda geliyor.
Ya güldürmeyin beni ya.
Aynen öyle. Baklava isteyen herkes sipariş etsin arkadaşlar.
Neye döndü bu şu an?
Evet. Bir hediye konusu var aslında saat fazlasıyla.
Ne kadar hızlı konu değiştiriyor.
Saatten önce size o zaman sürprizimizi yapalım. Düğün tarihimizi açıklayalım.
Tarih.
Doğru tarihi lütfen Demet Hanım, hadi
Bekliyoruz.
Evet, artık sonunda doğru tarihi alabiliriz.
buyurun.
Çok konuşuldu falan <laughs>
Evet, bize göre belirlenecek olan bir
Evet.
diyeceğim.
tarih vardı.
Çok merak edilen
Az sonralı böyle bir anlatım.
yirmi sekizi dediler, yirmi beşi
bir tarih.
Evet.
dediler.
Dediler.
Evet.
Evet, hazırız.
yirmi altı Ağustos'ta e, evleniyoruz.
Evet.
Ay hadi inşallah.
Yer
Özel bir anlamı var mı tarihin?
İstanbul mu?
Tarihin özel bir anlamı yok. En uygun günümüz.
O gün boşuz yani. <laughs> Ya o gün uygunuz bize yani. Tarihin olayı o.
İstanbul'da evet. yirmi altı Ağustos'ta yok.
Nikah şahitleri belli mi? Ha, daha belli değil.
Kalabalık olacağı için şimdi listelemeyeyim. Daha toparlayamadık onları.
Hı hı.
Evet.
Bu arada da biz yeni bir araç gördük. Ee, bir hediye mi? Acaba düğün hediyesi gibi mi?
Hangi? Bu mu?
Oğuzhan Bey'in Demet Hanım'a düğün hediyesi diye duyduk.
Bakalım. Neyse. Hadi bakalım.
Ya böyle bir şey duymadığını o kadar iyi biliyorum.
<laughs>
Böyle bir böyle bir pas atalım.
Ben duymadım.
Hadi yerse falan.
Yerse.
Siz nasıl yazacaksanız öyle olacak.
Oğuzhan Bey'in kendi arabası.
Hmm. Dedik.
Söylesene aşkım, arabamı yeniledim diye.
Yeni. <laughs> Yeni.
Ya evet, araba yani ne bileyim, bunlar bana önemli konular gibi gelmiyor. Bir an e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani, evet, araba vardı, bir tane daha
Hı hı.
Benim hediyemle de ilgili hiçbir şeyin sürprizi kalmadı artık yani.
almış oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Doğru mu o peki?
Ee,
Evet, saat hediyesi.
Ben de bilmiyorum doğru olup olmadığını, biliyor musun?
Sadece.
Henüz çünkü.
hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Hı hı. Bu arada Demet Hanım, Disney ile ilgili çalışmalarınız e, yayınlanacak.
Evet. Evet.
Yayınlanacak, doğru değil mi? Aynen.
Evet, evet. Çok az bir süre kaldı. Tam olarak bir tarih veremiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, gerçekten çok keyifli bir süreçti. Çok az kaldı, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Zaten yakında belki tanıtım döndüğünde falan tarihte kısa zamanda açıklanacak.